Günaydın. Bugün otuz Eylül Salı günü ve ben saat altı elli ve ben üniversitenin ikinci sınıfına bugün itibariyle başlıyorum. O kadar böyle onlarda, on birlerde uyumaya, uyanmaya alışmışım ki şu an o kadar böyle uykulu değilim ama böyle bir yorgunluk, uyku hali var üstümde. Şimdi önce kahvaltı yapacağım, sonra cilt bakımı, sonra hazırlanma. yedi buçuk sekiz gibi de evden çıkmam. Dersim dokuzda başlayacak. Turnamı çok özledim. <laughs> Turnayla kavuşacağım. Öyle. Evet, şimdi hazırlanma kısmına geçiyoruz. Hop. Şimdi yum-, yumuşacık yapıyor cildi. Yani inanılmaz nemlendiriyor. Şu ana kadar kullandığım nemlendiricilerin bence en iyisi. Ben çok severek kullanıyorum. Son bir haftadır kullanıyorum. O kadar güzel nemlendiriyor ki. Öncesinde kullandığım marka vermek istemiyorum. Kullandığım nemlendirici bayağı yüzüme <laughs> sivilcelendirdi. Ama işte bazen ürün denerken böyle şeyler olabiliyor. Geldim. Güneş kremi olarak bunu kullanacağım. Artık bitti. Az bir şey kaldı ama ben son damlasına kadar her ürünümü kullandığım için yeni aldığıma geçiş yapamıyorum. Şimdi bunu sürelim.
Evet, evden çıkış. Bir emin olamadım mont alsam mı almasam mı diye. Ama her ihtimale karşı üşümektense almayı tercih ettim. Neyse ben şimdi otobüs durağına gidiyorum. Bekliyor iki gözümün çiçeği. Benimki, benimki bu. Benimki bu. Geldik yine buraya. Özledin mi beni? Çok. <laughs> Asla video çekmeyi sevmiyor. Zorla, silah zoruyla çekiyorum. Ya peki e, senenin soğuk başlamasına ne diyorsun? Geçen sene böyle değildi. <laughs> Turna bile üşüdüyse hava soğuktur. Okumadı gördün mü? Seni yine yürütmeye başladım. Bunun hakkında ne düşünüyorsun? Tüm seneyi böyle geçireceğiz biliyorsun değil mi? Yo, bırakırım. <laughs> Asansöre giderim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Geçen sene Ay'a hep bunu söyledim asla bırakmadım. Çünkü o yarı yolda bırakmaz.
Sen ne zaman geldin buraya?
Zahide ile soru cevap saati.
Pazar günü.
Bir şey söyleyeyim mi? Haftaya tekrardan gidiyor.
Niye?
<laughs> Turna sence gitmemesi gibi bir durum olabilir mi?
Turna zevk alıyor acı çekmekten. Sürünmekten.
Turnam gidersen Mardin'e, turnam yâre selam söyle.
Biliyorum kullanmayı.
Bizim artık arabamız var. Ay ehliyetimiz vardı. Daha arabamız yok. Kapatacağım.
Çekilin yoldan bir bela geliyor.
Arabamız da inşallah en kısa zamanda olacak. Buradan Turna'nın babasını <laughs> telepatik olarak <laughs> şey gönderiyorum.
Babama yolla bunu.
Ee, araba, araba, araba.
Dükkanı mı yediniz? Dükkanı mı yediniz? Ne ara çektin ya?
İlk dersten çıktık. İkinci dersi bekliyoruz.
Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Hoca sanırsam yok. Yani normalde bu hoca bir dakika bile geç kalmazken şu an kaç dakikadır geç kaldı? on beş dakikadır yok. Çok şaşır. Şu an şaşkınlıkla dedim ve hoca geldi. Evet, okulun ilk günü bitti. Ve Nazlı'nın dersinden erken çıktık.
Ölü gibi hissediyorum kendimi.
Şöyle. Bu sene Turna hep böyle bu arada. Yani bu sene vloglarda hep böyle uyuklu uyuklu bir birini görürseniz o kesinlikle Turna'dır. Öyle.
Mesela bak sen
Ben de tam tersine enerjiyim. Sadece ayın bir haftası değilim onda.
Benim enerjimi Nazlı Hoca çekiyor.
Evet, eve geldim. Normalde saat beşte okuldan çıkmam gerekiyordu. Dersim beşte bitiyordu ama ilk hafta olduğu için son dersimin uygulaması yoktu. Sadece teorik kısmını işledik. Sonra da ayrıldık e, okuldan. Eve geldim, yemeğimi yedim, oturdum, telefonla oynadım. Şimdi de ders vakti. Bugün işlediklerimizi tekrar edeceğim. Biraz kitap okuyacağım. Çantamı da değiştireceğim. Buna <laughs> sığamıyorum. Ben biraz her şeyi böyle çantasında taşıyan o kızım. Islak mendilim, peçetem, kolonyam, her şey var çantamda. Böyle dosyaya koymuştum. Fuarda gezdiğim bence çok net belli oluyor. Bu sene de gideceğim. İşte bu da Galata Üniversitesi'nin. Öyle bugün şöyleciğime ders işledik. Farmakoloji ve fizyoterapide temel ölçme değerlendirme dersim vardı. Onları işledik. Şimdi onları tekrar edeceğim. Şu an elimde slide yok. Slaytlarım gelene kadar ben böyle bir tane defter yapacağım. Her gün gelip tekrar ettiğim ve e, okuldan geldikten sonra düzgünce not aldım. Tüm derslerimin yazdığı bir defter oluşturacağım. E, şimdi bunları oraya geçireceğim.
Muhtemelen farmakoloji slaytına haftaya ulaşabileceğim. Fizyoterapide e, temel ölçme değerlendirmede en geç bu hafta sonu ulaşırım. Hoca yüklemiş olur sisteme. O şekilde şimdi biraz ders çalışacağım. Bu da vlogun kapanışı. Sana böyle fotoğraf koyacağım. Turnayla bugün çekildiğimiz. Onu da çok özlemişim. Öyle ben ders çalışmaya gidiyorum. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere.